Bütün bu hizmetlere son tahlilde hem fikri bağlamda hem başka alanlarda öncülük yapan bir hocamız var bizim Allah'ım. Seveni kadar, <laughs> seveni kadar sevmeyeni diyeceğim ama dilim varmıyor ya Rabbi. Senin adını yükseltmekten başka hiçbir gayesi olmayan bir adam o ya Rabbi. Dört köşesinde 14 yıldan beri gönüllü sürgün yaşıyor. Yaşamış olduğu o sürgünde sadece seni düşünüyor ya Rabbi. Sadece daha iyi, daha güzel nasıl olur onu düşünüyor. Ama buna rağmen şeytan-ı racim ve onun yeryüzündeki avaneleri gelmiş. Nice komplolar, nice düzenbazlıklar, nice iftiralar, nice yalanlar, nice nice akla hayale gelmedik şeyler planlıyorlar, yapıyorlar, uyguluyorlar. Yeryüzündeki insi şeytanlardan da destekçi buluyorlar. Ya Rabbi, Ya Rabbi. <laughs> Hidayetleri mümkünse onları hidayet eyle. Amin. Hidayetleri mümkünse onları hidayet eyle. Amin. Senin ilmi ilahine karışamayız. İlmi ilahiyi sadece ve sadece sen biliyorsun. İlmi ilahiye muhalif bir beyanda bulunmak istemiyoruz. Onun için ağzımıza kadar gelmiş olan telinleri, bedduaları, lanetleri belki adımînel gay sırrınca geliyor şurada yutuyoruz ya Rabbi. Şu anda boğazım dokuz bügüm. Büklüm büklüm boğazım. Lanet çıksın istiyor, çıkmıyor. Kari okumak istiyorum, okuyamıyorum. Neden mi ya Rabbi? Çünkü bütün bunları yapanlara Kari'yi okumayın diyen kendisi ya Rabbi. Tıpkı Nebiler Serveri gibi, tıpkı Hz. Muhammed Mustafa gibi teline bedduaya amin demeyin diyor. Biz de diyemiyoruz ya Rabbi ama demek istiyoruz. <laughs> Onun yerine diyoruz ki böyle bin bir fitne, fesat, dedikodu üreten, yayan, komplolar çeviren insanların hidayetleri mümkünse Allah'ım onları hidayet eyle, kalplerini ıslah eyle, dini mübini İslam'a onları da hadim eyle Allah'ım. Allah'ım ömrüne uzun, uzun ömürler ihsan eyle, bereketli ömürler ihsan eyle, Sultanahmet Camii'nde vaaz ederken bize demişti ki bir gün ben kürsüye çıktığım zaman benim hakkımda bana şöyle dua edin. Allahümme eyyithu bi ruhul kudüs deyin bana demişti. Ruhul Kudüs de onu teyit eyle diye. İşte o duayı yıllar sonra Arafat'ta hatırlıyor ve yeniden yapıyoruz. Allah'ım Hoca Efendi'yi Ruhul Kudüs'te teyit eyle Allah'ım. Ruhul Kudüs'te teyit eyle Allah'ım. Ruhul Kudüs'te teyit Allah'ım. Ömrünü uzun ve bereketli eyle. Şerlerin şerinde masun ve mahfuz eyle. Amin velhamdülillahi Rabbil alemin. Allah'ım hizmet düşmanlarının hidayetleri mümkünse hidayet. Kalpleri eviren çeviren Allah'ım, kalpler senin elindedir. İstediğin yere çevirirsin. Eğer onların kalpleri hidayetle mühtedi olacaksa hidayet eyle. Ama ben ya Rabbi denme denmesine rağmen hissiyatımın beni sürüklemiş olduğu yerde bunu diyeceğim ya Rabbi. Arkamdaki cemaat de amin diyecek. Eğer bu insanların ya Rabbi hidayetleri mümkün değilse onları sana havale ettik. Sen onları kahreyle Allah'ım, mahveyle Allah'ım, perişan eyle Allah'ım, kalemlerini kır Allah'ım, birliklerini boz Allah'ım, düzenlerini dağıt Allah'ım. Böyle bitsin istemezdim Allah'ım. Böyle bitsin istemezdim. Ama ne çare ki engel oluyorlar. Ne çare ki sinek küçük mide bulandırıyorlar. Ne çare ki anlamıyorlar. Anlamadığını da anlamıyorlar. Nice hayırlı hizmetlere köstek oluyorlar. Onun için böyle bitirdim. Eğer hata ettimse ya Rabbi, hata ettikse sen affeyle ya Rabbi. Hata etmedikse dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Amin, amin, amin. Bi hürmeti sırrı seyyidil mürselin ve alihim velhamdülillahi rabbil alemin. Lillahi teala'l Fatiha.